Topa cinci, pomodoro, in spigio di alio, in calcio un spirito. Kemal, yaz.
Hı.
Futbol bir ruhtur.
Futbol bir ruhtur.
dört dört iki oynayacağız.
Oğlum bırak dört dört iki, biz daha ilk dördü bir araya getiremedik ya.
No problema Kemal'e. Düşünüyoruz da. Acquare, minerale, naturale, resultante è importante. Yani futbol bir sonuç oyunudur. üç beş iki oynayacağız. İtalyan futbolu. İzle beni. İzlemeden önce yaz. Yazıyorum. Defansta Kekova ve sen. Keko. Sağda Batu.
Batu.
Solda Efe Salım. İleride Selçuk Efendi.
Selçuk Efendi.
Orta sahanın ortasında Messi.
Messi.
Lionel İdris Messi. Ne oldu? Beğenemedin mi?
Gayet güzel.
Kemal, eksik var mı?
Uf, oldukça.
Ne edecek?
Bilmiyorum. Hah, biri geliyor. Gönder.
Hamsi.
Aa, çevreci çıktı bu.
Devam.
Hah, biri daha geliyor desin. Yolla.
Hamsi. Kemal. Basket takımı kursak. Daha rahat kurarmışız da.
Kesinlikle. Heh, biri daha geliyor. Gönder.
Hamsi.
Eh, fena değil. Ama biraz yağlı.
Peki maçtan önce kampa alsak?
Değil maçtan önce üç ay bunu kampa soksak iflah olmaz bu.
Kemal. Kemal. Da Kemal. Ne ediyorsun? Ne edecek?
Heh, İdris. Bak şu gelende tam topçu tipi var, tam.
Hamsi.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, futbollar nasıl?
Niye?
İkinci sınıflarla maç yapacağız da takım kurmaya çalışıyoruz.
Oğlum öyle tek tek konuşarak olur mu ya?
E ne edecek peki? Bütün okulu içtimaya alıp açan ha burada futbol oynayan var mı diye bağıracak mıydık da?
Hiç. Dur, sakin ol. Onun kolayı var ya. Bizim spor hocasına gidin.
Van Damme Nuri.
Ha, onda bütün öğrencilerin dosyaları var. Kim ne oynuyor, ne yetenekli hepsi yazıyor da. Ona gidin bence siz.
Doğru dedin. Kemal.
Hı.
Yürü.
Van Damme Nuri'ye koş.